Teşekkür ediyorum Başkan ve ben de bütün katılımcıları selamlıyorum. Ee, tabii sunumda olmayan şeylere dair girişte arkadaşlarımız da e, belirttiler. Ben de bir tekrar etmek istiyorum. E, sanayileşme dediğiniz şey e, kar odaklı planlandığında elbette ki orada insan ve emek olmuyor. Ve Türkiye'de de e, özellikle A K P'li yıllara baktığınızda, yirmi yıla baktığınızda e, kendinden menkul bir kalkınma, kalkınma tarifi yapılırken, büyüme tarifi yapılırken hem doğanın ve hem emeğin olağanüstü kırımıyla karşı karşıyayız ve doğa ve emek, insan emeğinin vahşi bir biçimde sömürüsü üzerinde geliştirilen, e, ne olduğu belli olmayan, aslında ne olduğu belli olan sadece sarayın etrafındaki sermayenin, bankaların kar ettiği bir düzenle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu sunumda da ne emek var ne de doğa var. Fakat doğayla ilgili bir bölüm var. Yani e, hakkını yemeyelim e, sunumun. Diyor ki Ergene Nehri kirliliğini önlemek için üzerine iki buçuk milyar lira destek verilmiş e, O S B'lere. Şimdi tabi burada bir destekten bahsediyor fakat bu destek anlaşıldığı üzere sadece şunu ifade ediyor değerli arkadaşlar. Şirketlere diyor ki siz kirletin, biz temizleyeceğiz. Net olarak bunu söylüyor. Oysa Ergene Nehri şu anda zehir akmaya devam ediyor. Hiçbir planlama üzerinde yok. Şu anda hem tarım alanları hem insan sağlığı hem de sular hem zehirleniyor hem de yok, yok ediliyor. Burada iki bin tane ortalama etrafında e, tesis var ve bu tesislerin e, çoğu da işte tekstil, metal, boya üretimi yapıyor. Son derece zehirli ve bunlar şu anda kontrolsüz bir biçimde Ergene Nehri'ne, oradan Marmara Denizi'ne, oradan da Ege'ye e, aktarılıyor. Şimdi burada e, şirketler, şirketlerin su kullanımına dair hiçbir engelleme yok. Yani şirketlere şu söylenmiyor, tesislere: Siz şu kadar su kullanabilirsiniz. Örneğin yüz metreküp su kullanacaksınız. Bunu da temizleyerek aldığınız yere bırakacaksınız. Bu söylenmiyor. Ne yapılıyor? Siz kirletin ya da parasını ödeyin, gerisini biz hallederiz diyor. Ve biraz daha öteye giderek arıtma tesislerini de iki buçuk milyar lira destekten kastedilen de anlaşılan Türkçesi bu. Halkın parasıyla şirketler hortumlanmaya çalışılıyor. Dolayısıyla burada çok ciddi bir e, kirlilik var. Her boyutuyla bir kirlilik var. Ergene Nehri'nin temizlenmesi, kurtarılması ve Marmara'nın da kurtarılması başta bu sanayileşme dediğimiz kontrolsüz sanayileşmenin önüne geçilmesi, engellenmesi, durdurulmasından geçiyor. Yani Ergene Nehri'nin gerçekliği bu.
Ee, yine burada yeşil ekonomi diye Avrupa'ya gönderme yapılarak söyleniyor. Şimdi burada tabii soruyoruz. Yani hangi yeşil kalkınma, hangi yeşil sanayi? Yani mesela termik santrallerin çalışmasını durdurmayı düşünüyor musunuz? Termik santralleri. Ya da ne zaman kapatacaksınız? Mesela yani Cudi, Cudi'de ağaç katliamı sürüyor. Yani hangi karbon salımını engelleyeceksiniz ormanların katledilerek? Ya da Muğla'da çimento fabrikası, kömür santralleri ya da ülkenin yarısından çoğunun maden şirketlerine tahsis edilmesi, yani yüz ölçümünün yarısından fazlasının maden şirketlerine tahsis edilmesi. Hangi biçimde bu karbon salımını engelleyeceksiniz? Yani yeşil dönüşüm bu mudur? Yani çimento, burada çimento üretiminden bahsediyorsunuz. Evet, dünyada en çok çimento üreten ülkelerden bir tanesi Türkiye. En çok. Böyle bir şey olabilir mi? Yani normalde çimento dediğiniz karbondur, betonlaşmadır, yıkımdır. Yani dolayısıyla siz kentleşme dediğiniz şey doğanın yok edilmesi, tarımın yok edilmesi, kır yaşamının ortadan kaldırılması anlamına geliyor. Yani burada temel kavramlarda bir problem var. Son olarak da hemen hızlıca e, bu DOKAP, DOKAP'a değinmek istiyorum. Doğu Karadeniz Kalkınma. Şimdi burada ne yapıldığını herkes, yapılmadığını herkes biliyor. Yani Karadeniz'de yapılan hiçbir şey yok. Yapılan şöyle, yani olumlu alanda yapılan hiçbir şey yok. Yapılmayan şeyler ne? E, yeşil yol, e, derelerin e, betonlaştırılması, HES'ler, e, turizm, vahşi turizmle yaylaların peşkeş çekilmesinden başka tek bir şey yok. Yapılan bir tane şey var, onu da söyleyelim. Rize'de yapılan çay çarşısı. Ya düşünebiliyor musunuz? yirmi dört milyon T L'ye ihale edilmiş, kırk yedi milyon T L'ye çıkmış. Muazzam bir e, sanat eseri, Rize'nin merkezinde yapılmış müthiş bir sanat eseri, evet. Yani Rize'nin ihtiyacı da buydu zaten. Yani Rize'nin merkezine bir çay e, çarşısı yapılması. Oysa çay perişan.
Süreniz
Çaycının talepleri başka. Yani çaycının, Çaykur zarar ediyor ya. Ya Çaykur'un niye zarar ettiğini sorgulamadan, çay üreticilerinin durum, sorunlarına çare bulmadan bulduğunuz yaptığınız işe bakın ya.
Sayın Çepni, lütfen cümlenizi alın.
Tam bir A K P işi gerçekten. Tebrik ediyorum vallahi ya.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değerli arkadaşlar, şimdi hazırlanmanız bakımından bir liste okuyacağım.
Çay çarşısı.
Sayın Bekir Kuvvet Erim AK Parti'den, Sayın İmam Hüseyin Filiz İYİ Parti'den, Sayın Dirayet Dilan Taşdemir H D P'den.
Demlik biçiminde.
C H P'ye geçiyorum çünkü söz talebi yok şu an.